De Jong'un imza töreni canlı yayında ekranlara geliyor.
Sene e, kısmet oldu. Kendisinden çok şey bekliyoruz bu sene ve size takdim ediyorum.
So what would you like to say about the transfer? Your general feelings?
Um, good afternoon, or it's already evening. <laughs> Yeah, I think it's afternoon. Um, thank you, obvious, uh, from the club and uh, the the right officials uh, for welcoming me at the club. I'm very happy that I'm here right now at the moment. Obvious what uh, what uh, was already said, I had the opportunity to come here last year. Unfortunately, it didn't happen, but uh, I always say everything for uh, happens for a reason, and I'm happy to be here now and to be part of this uh, amazing club, amazing staff, amazing people around here, and uh, I'm looking uh, forward to continue this process and uh, compete for the championship.
E, Öncelikle herkese tünaydın demek istiyorum. E, hoş geldiniz demek istiyorum. Çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum burada olduğum için. E, Levent Bey'in de söylediği gibi normalde geçen sene de buraya gelme ihtimalim vardı ama gerçekleşmedi. Bence her şeyin bir sebebi vardır ve bu sene gerçekleşti. Ee, onun için de çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Mükemmel insanlar var burada etrafımda. Geldiğim dakikadan itibaren hepsini e, bana yaklaşımları, beni aralarına kabul etmeleri, e, her şey çok güzeldi. E, ve bir an önce tabii ki takım arkadaşlarımla buluşmak istiyorum. Bu sene hedef şampiyonluk ve bu şampiyonluk yolunda da elimden gelen maksimum e, enerjiyi takım için sarf etmek istiyorum. Ve bu transferde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi de imzaları atacağız.
Can you look to the photo?
Yeah.
I must.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Şimdi de formasıyla bir poz vereceğiz.
Nasıl? Tamam mıyız? Yes. Şunu da aside. For the sponsor. Okay, very important. <laughs> Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Şimdi soruları geçeceğiz. İlk olarak De Jong'a soruları alacağız.
Türkiye Galatasaray'a hoş geldi. Ee, tabii ki tüm ülkeler hırslı futbolcuları sever ama Türkiye'de bunun dozu biraz daha fazladır. Daha fazla sevilir hırslı futbolcular. Galatasaray'da da bunun en son örneği Melo'ydu. Biz de onun hırsını, isteğini çok iyi biliyoruz. Oyuna kendini verişini. Bu yüzden bu konuda söylemek istediği neler var? Ayrıca e, iki lakabını biliyoruz biz. Bir kemik kıran var, bir de King, King Kong var bildiğimiz kadarıyla. Bunlardan hangisini kendine daha yakın görüyor? Bu konuda da neler söylemek ister? Teşekkür ederim.
Um, obvious um, to answer your first question, um, I know the history of uh, a popular player like Felipe Melo. Uh, he was really loved and really adored by the fans, especially the, the spirit that he, he brought on the pitch, um, and I respect him for that. But he's, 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 a, he's Felipe Melo. I'm Nigel de Jong, so I will try to give this, the, the same passion as he did and give the same kind of, kind of intensity to the game as he did, but I will do it in my own way. Um, so I will have respect for that, and I hope the, the fans will adore me as much as he did. So uh, well, let's wait and see. Um, at your second question, I got so many nicknames. I got King Kong, I got the Pitbull, the Terrier. To be honest, I like them all. It just, uh, apart from the fans, you know, uh, I don't know which one they like. They have to choose which one they want to choose for me. So uh, I'm happy with all of them. As long as it's not a crazy name, uh, I'm cool with it. So.
Öncelikle ilk soruyla başlayalım. Evet, Felipe Melo ile ilgili bilgim var. Tabii ki e, kulüp e, taraftarlar tarafından ne kadar çok sevildiğini, burada ne kadar fazla kendini kabul ettirdiğini çok iyi biliyorum. E, hem oyundaki hırsıyla hem oyun tarzıyla bu sevgiyi hak ettiğini biliyorum ve bu ona da saygım çok büyük tabii ki bundan ötürü. E, ama sonuçta o Felipe Melo, ben Nigel de Jong'um. E, ben de mutlaka hırslı bir oyuncuyum ama o kendi e, yoluyla yaptı bunu. Kendi farklı bir yolla. Ben de kendime özgü bir yolla yapacağım. Tabii ki benim de yapmak istediğim mutlaka o hırsımı sahaya yansıtmak, o tempomu sahaya yansıtmak. Ama demin de söylediğim gibi o Felipe Melo'ya özgü bir yolla yaptı. Mutlaka ben de kendime özgü bir yolla yapacağım. E, lakaba gelince birçok lakabım var. Pitbull var, Terrier var, dediğiniz gibi King Kong, King Kong var. Ee, burada herhalde en önemlisi taraftarların hangisini seveceği ve taraftarların bana hangi lakabı takacağı. Artık onlar taktıktan sonra, çok çılgın bir isim olmadıktan sonra mutlaka her şey kabulüm.
Servis Hanım, Ne ister?
Which one is your favorite as a nickname?
Uh, I like King Kong de Jong because it rhymes. Uh, the Pitbull is li- I like the Pitbull as well. So or King Kong de Jong or the Pitbull.
Ee, King Kong de Jong da olabilir çünkü uyumlu olduğu için. Ama Pitbull da olabilir. İkisinden birini olabilir. İkisini de seviyorum.
No worries.
Evren Yavuz A-Spor, e, tebrik ederim her iki tarafı da. E, geçen sene transfer e, istendi ama olmadı, e, gerçekleşmedi. E, bunun sebebi neydi? Lo- E, Galaxy'den aldığı ücretin e, daha düşük olduğunu biliyoruz. Belli ki sorun e, ücret değildi. Neden olmadığını merak ediyorum ve bu sene e, Türkiye'ye gelmiş Hollandalılarla, özellikle Sneijder'le e, bir görüşmesi oldu mu burayla ilgili? Teşekkür ederim.
Um, thank you first of all for your congratulations. Congrats. So uh, I'm very happy for to be, to be here again. What I said. The main reason last year why I didn't uh, chose Galatasaray was the opportunity to me for me to to play in America. I think it was at that moment the right time, as, as I as I still think it is, and it was. Um, so it had nothing to do with the financial kind of uh, part of the uh, of football. It was for me just an experience that I had to experience, um, and uh, I'm I'm glad that I made it. And obvious, everything happens for a reason. Uh, I'm here now, and not uh, and I was not here a, a year ago. And obvious, I spoke with Wesley about it last year and this year as well. So I'm happy that I joined the club right now at this moment and this time of my life and my career. And I think it's the, this is the right moment to be here. You know, I'm still I'm still young. I'm still thirty-one. I'm still I'm still fit. Uh, uh, I played uh, everything uh, in America, so I come straight out of the season and to be and to be ready to be a big part of this club and this organization and uh, show my best on the pitch. And obvious, Wesley helped me also with the decision to to come over here, but not only here, but you know, for me, Galatasaray is Galatasaray. You know, it is the the biggest club in, in Turkey. Uh, so the decision was uh, easy to make.
Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Ee, diğer taraftan bir kere daha çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum burada olduğum için. Ve demin de belirttiğim gibi mutlaka hayatta her şey bir sebepten dolayı oluyor. Her şeyin bir sebebi var, olma sebebi var. Geçen sene bu olmadı. Geçen sene niye olmadı? Sizin de söylediğiniz gibi kesinlikle maddiyatla hiçbir alakası yok. Ama e, Amerika'dan gelen bir teklif vardı ve o zaman için Amerika'dan gelen teklifi bir fırsat olarak nitelendirdim ve e, tamamen Amerika'ya gitmek istedim. Amerika, yani kariyerimi o şekilde devam ettirme yönünde kullandım tercihimi. Bir fırsat olarak gördüm onu. E, Ve orada da iyi bir iyi, iyi dönem geçirdiğimi söyleyebilirim. Tabii ki o zaman da Wesley ile konuşmuştum. Şimdi de Wesley ile konuştum. E, Wesley de benim için çok çok önemli. Bu kararı almamda da tabii önemli bir pay sahibi oldu. Ama ne olursa olsun Galatasaray tabii ki Türkiye'nin en büyük camiası. O yüzden bu kararı almak için, Galatasaray'a gelmek için çok fazla kişiyle konuşmanıza gerek kalmıyor. Çok fazla kişinin sizi ikna etmesine gerek kalmıyor. Çünkü demin de söylediğim gibi Galatasaray Türkiye'nin en büyük camiası. Yani Galatasaray Galatasaray'dır tabiri caizse. O yüzden fazla bir kişiyle konuşmaya gerek olmuyor. Ee, şu anda buradayım. Çok mutluyum. Geçen sene olmaması, demin de söylediğim gibi hayatta her şeyin bir sebebi var. Bu sene demek ki olması gerekiyormuş ve bu sene oldu. Hala gencim. Ee, çok fit olduğumu düşünüyorum. Amerika'da da sezon devam ediyor. Maç oynayarak geldim buraya. Şu anda hazırım. Hazır bir şekilde geldim. Ve gerçekten bu önemli camiada çok önemli bir yer e, sahibi olmak istiyorum. Takıma vereceğim destekle beraber, elimden gelen en iyisini yapmayla beraber e, burada çok başarılı olup e, demin de söylediğim gibi burada önemli bir e, oyuncu olmak için geldim.
Good job. Is, is he translating good? Is good? Yeah? Okay, good, good.
More than you.
More than me? All right.
Yalımcan Sarpel, Vatan Gazetesi. Hayırlı olsun di- e, diyorum ben de. Şunu sormak istiyorum. Yanlış bilmiyorsam e, Wesley Sneijder'le ve Riekerink'le e, gençlik takımında beraber çalışıyorlardı. Sneijder takım arkadaşıydı, Riekerink hocalarıydı o dönemde. Şimdi tekrar yolları burada kesişti. Bu kesişmenin sonu şampiyonluğa gider mi? Nasıl bir beklentisi var? Ve şunu sormak istiyorum. Yanlış bilmiyorsam Amerika'dan geldi sabaha karşı. Biraz sonra idmana da çıkacak. Uykusu yok mu acaba?
Nevzat kıskanacak bu soruyu.
Um, uh, for your first question, obvious, uh, um, knowing Wesley and knowing Jan, obvious from, uh, from Ajax and throughout my career with the international games, it was a big help and a, and a, and a, um, a great decision also to come and be part of this club, because for me the transition will be easier knowing these kind of guys already at Galatasaray to show me the way and to talk about Galatasaray, how the club is from the inside. So it's gonna be a big help for, for me to have these guys around me. So I'm very happy and I'm very excited of the season because, um, we have to do better, especially after last year. You know, finishing sixth, you know, for a team, for a, for a team and an organization like Galatasaray, it's not possible. So we know that we have to do better. Um, and yes, I'm tired. I don't know if you can see my face, but, uh, I had an hour of sleep, so, uh, I'm ready to go and ready to train, uh, straight away with the team. I want to. I always want to train, so there's no excuses. But obvious, uh, sometimes you have to be a little bit smart. And it's on the coach if you wanna use me today for training. And, uh, I'm, s-, I just, I just arrived, so hopefully I can train. Uh, otherwise, it will be tomorrow.
Sizin de söylediğiniz gibi hem hocamız Jan, Jan Olde Riekerink'le hem de Wesley'le beraber Ajax'ta daha önce beraber çalışma fırsatı bulduk ve uzun zaman çalıştık. O yüzden onlar benim için büyük bir avantaj. E, demin de söylediğim gibi Galatasaray'ın çok büyük bir camia olduğunu zaten fazla bir kişiye sormanıza gerek yok. Ama en azından içeride böyle insanların olması mutlaka bir yardım, çok büyük bir yardım olacaktır bana. Özellikle o geçişte, özellikle o adaptasyon sürecinde e, benim yanımda olmaları, bana kulüp içinden, kulübün işleyişiyle ilgili, kulüple ilgili bilgi vermeleri, bu tarz şeyler tabii ki bana çok yardımcı olacaktır. O yüzden bir kere daha onlarla çalışacağım için çok çok mutluyum. E, hedefimiz tabii ki şampiyonluk. Demin de söyledim. Galatasaray gibi büyük bir camianın kesinlikle hedefi şampiyonluktur. Özellikle geçtiğimiz sezondan sonra, geçtiğimiz sezon istenilen yerde bitirilmedi tabii. E, kötü bir yerde bitirildi. Kimsenin istemediği, kimsenin beklemediği bir sezondu. Bu sezonda kesinlikle şampiyon olmak istiyoruz. E, yorgunluğuma gelince yüzümden de anlıyorsunuzdur herhalde. Bayağı yorgunum. E, basın toplantısından önce biraz uyuma şansı buldum. E, tabii ki antrenman yapmak istiyorum mutlaka ama e, zekice davranmak gerekiyor. Uzun bir yolculuktan geldim. E, hocamızın takdiri ya bugün en geç yarın antrenmana başlayacağım.
Ercan Çakar, Anadolu Ajansı. Ee, kaç numaralı formayı giyecek yeni takımda? Bir de formanın numaranın kendisi için bir önemi var mı? Giyecek.
Um, my number will be uh, thirty-four, uh, like uh, most of uh, most of my jerseys number from the previous clubs that I was there. Um, I was always a big fan when I was little from Ch- uh, the basketball player Charles Barkley. I don't know if you guys know them, know him, but uh, he was kind of a rebel. You know, you had Michael Jordan, the perfect player, and then you had Charles Barkley. You know, a little bit of the rebel. I was I was liking him for that. You know, like he just speaks up his mind, whatever he says. So I always stick with that when I was a little boy. So that's why Sir Charles Barkley, uh, his number, and uh, just honoring him uh, as the number thirty-four.
otuz dört numaralı formayı giyeceğim. Zaten bu zamana kadar kariyerime baktığınız zaman birçok seferde, birçok oynadığım takımlarda otuz dört numarayı giydim. Benim için çok önemli bir, çok önemi var otuz dört numaranın. Çünkü Charles Barkley basketbolcu, siz de büyük ihtimalle kendisini biliyorsunuzdur. Kendisi de otuz dört numaralı formayla mücadele ediyordu. Bir Michael Jordan vardı. Bir de onun ikinci adam belki diyebiliriz, yanındaki adam Charles Barkley. O yüzden benim de hep idolümdü. Küçüklüğümden beri hep idolümdü. E, aklından geçen her şeyi söyleyen, yani çok e, açık sözlü biriydi belki tabiri caizse. Onu da o şekilde ben hep bir idol olarak gördüm. Ve bu zamana kadar oynadığım bütün hemen hemen bütün takımlarda otuz dört numarayı giydim. O yüzden Galatasaray'da otuz dört numaralı formayı giyeceğim.
İstanbul, İstanbul trafiğinde beklerken o zaman pek göz yabancı çekmiyor.
Yom için.
Also in Istanbul traffic you will see too many times.
Because of the plate number.
Yeah, I already seen it. I already see thirty-four. So, I mean, it's a good welcome. So I already feel home. You know, I already feel home with that number. So uh, I couldn't pick another. I couldn't pick another better, another better number. So I'm very happy that I chose thirty-four, and it means a lot for the for the city of Istanbul.
Sizin de söylediğiniz gibi hiç yabancılık çekmeyeceğim ki zaten buraya gel- gelene kadar da hiç yabancılık çekmedim. Tam tersi kendimi evimde gibi hissettim her yerde otuz dört numarayı görünce. O yüzden bence özellikle burası için, İstanbul için bundan iyi de bir numara olamazdı herhalde.
De Jong için son soru.
Evet, benim kısa bir sorum daha olacak. Ee, kendisi e, Amerika'da yirmi maç yaptı ve e, neredeyse bir sezon gibi, yarı sezondan biraz daha fazla. Şimdi ligde iki hafta geride kaldı. otuz iki hafta var. İlk on bir oyuncusu olursa e, Türkiye Kupası da var Avrupa olmasa da. E, maç sayısı normalin çok çok üstüne çıkacak. E, bu kendisinde e, bir sıkıntı yaratır mı? Bu kadar maçı kaldırabileceğini düşünüyor mu?
Um, obvious, uh, I haven't had a, a summer break. There's no break, there's no holiday, so I play the whole year through and more. But it won't be a problem. I mean, I've been in this situation before that we had to play the whole season plus tournaments if it comes with the national team. So for me, it's not a problem. The only thing you have to you have to have to do is to take care of your body and know when you have to step out of training session or take an extra day off. So I'm a professional player. I know my body, and you know, in good um, in good talks with the, the technical staff, I can always step out of training sessions. But when it comes to the games, I will never, I will never, never, never miss a game only because I'm fatigued or I'm too tired. That's impossible. So, you know, during the week I can take the days off, but uh, it won't, it won't be a problem for me at all.
Sizin de söylediğiniz gibi herhangi bir yaz tatili yapmadım. Lig devam ediyordu ve şimdi önümüzde devam edecek bir lig var. Ama kesinlikle bu problem yaratmayacaktır. Çünkü daha önceki yıllarda da buna benzer olaylar oluyordu tabii ki. Avrupa'da oynadığım zamanlarda lig bitiyor, ondan sonra direkt milli takıma gitmeniz gerekiyor. Maçlar devam ediyor. Ee, o yüzden belki buna benzer bir durum olarak nitelendirebiliriz. Ee, sonuçta profesyonel bir oyuncuyum. Uzun yıllardır futbol oynuyorum ve kendi vücudumda çok iyi tanıyorum ne zaman dinlenmem gerektiğini. Ee, ama bunu, şunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle maç kaçırmak istemiyorum. Bu kesinlikle e, düşünmediğim bir şey. Kesinlikle her maçta oynamak istiyorum. Ama nasıl olabilir? Tabii ki teknik direktörümüzle, teknik heyetimizle e, karşılıklı konuşulup belki hafta içinde bir gün fazla izin yapabilirim. Belki bazı antrenmanlarda dinlenebilirim. Bu şekilde dengelenebilir. Ama kesinlikle maç kaçırmak istemiyorum.
Teşekkür ederim. Levent Bey'e sorularınız varsa onları alalım.
Ee, Sayın Nazifoğlu, e, hareketli bir transfer dönemi geçti. Bitti mi yoksa daha hala haber beklediğiniz isimler var mı? Denayer gibi e, konuşuldu çok.
Denayer çok gelmek istemesine rağmen kulübü bırakmadı. Ee, fakat şunu gördük. Manchester'da bir aslan var yani şu anda. Bütün gece boyunca e, havalanında Manchester City'nin kendisine izin vermesini bekledi. E, kendisini çok seviyoruz. Başarılar diliyorum buradan. İnşallah devre arasında alacağız kendisini. Evet.
Efendim yaklaşık on gün önce bir sözünüz vardı. Bizim programımızda söylediniz bunu. Şampiyonluk yarışında Beşiktaş'ı kendimize daha yakın rakip olarak görüyorum demiştiniz. Ligin iki haftası geride kaldı. altı puana sahipsiniz. Başakşehir'in altı puanı var. Beşiktaş dört puan, Fenerbahçe bir puanda. Bu sözünüz e, gerçekleşiyor mu? Bu söylediğiniz sözün hani kanıtlandığını görüyor musunuz? Onu sorayım size. İkinci aşama olarak da yapılan transferlerden sonra sizin söylediğiniz bu sözde bir değişiklik var mı? Transferlerinizden memnun musunuz? Siz yönetim olarak, taraftarlar olarak hani o gururla biz istediğimizi yaptık diyerek böyle göğsünüzü göre gere gere Galatasaray maçlarına gidebilecek misiniz? Teşekkür ederim.
Ben o gün e, sadece Beşiktaş bizim e, rakibimiz olur demedim. E, yani yani daha zorlu bir rakibimiz olacak dedim. Fenerbahçe'de en az Beşiktaş kadar zorlu olduğunu söylemiştim. Keza e, Başakşehir de artık çok tecrübeli bir rakip oldu. Yani geçen e, senelerde o ligi götürme, yukarıda götürme tecrübeleri yoktu ama artık o tecrübeleri de var. Kulüp olarak da çok hazırlar. E, ben Beşiktaş'ı derken Beşiktaş'ın işte yeni stadının olmasından dolayı otuz bin kişiye oynayacağından dolayı bir ivme kazanacağını söylemiştim. Yoksa diğer rakiplerimizi asla küçümsemedim. Zaten böyle bir hakkımız da yok. Transferlere gelirse de yani biz çok memnunuz. Çok umutluyuz kendilerinden. Ee, gerçekten dünyada isim yapmış kişilerle genç arkadaşlarımızı harmanladık ve hem koşan hem tecrübeli bir takım yaratmaya çalıştık. Bunu da e, semeresini görmeye başladık. Takımın e, maç kazanma karakteri geri geldi. E, yani ben kendi takımım için konuşayım. Biz şampiyonluğun en büyük adayıyız.
Ee, Sayın Nazifoğlu, bir de gidecek oyuncular için de hala e, sıcak bir gündem var. Olcan'la yollar ayrıldı. Umut herhalde Kayseri'ye imza atmak üzere.
Evet.
Ee, Salih'in durumu, Tarık e, Eskişehir gündeminde. Bunlarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet. Tarık da Eskişehir'le görüşüyor. Büyük bir ihtimalle o da olacak. Bir e, sürpriz olacak size. Donk da büyük bir ihtimalle ayrılacak. Hayır, yurt dışı. Evet.
Başka soru var mı?
Bir,
Son soru olsun o da.
Haksız rekabet için ne diyorsunuz efendim? Bu şekilde sorayım size.
şimdi hep böyle e, Muslera olmasaydı, yok işte e, Sneijder olmasaydı. Yani ben e, çok tabii komik buluyorum bu soruları. Acaba Barcelona'nın hocasına veya yöneticisine Messi sizde olmasaydı diye bir soru geliyor mudur? Yani bunlar bizim oyuncularımız, değerlerimiz ve biz zaten bunları yapsınlar diye onları takıma kazandırdık. Onun için e, Muslera'dan çok memnunuz. Daha evvel de söyledim. Karakter olarak da çok memnunuz. Bize çok, camiamıza da çok uyan bir arkadaşımız. Yani iyi ki biz de onu söyleyebilirim. Ben e, kapatmadan bir şey daha söylemek istiyorum. Bu son iki transferde özellikle Sayın Mehmet Özbey'in e, çok önemli katkıları var. Kendisine teknik heyet ve kendim adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkür ediyoruz. İmza törenimiz sona ermiştir.